Değerli YouTube takipçilerimiz, beyaz ekeği uçuma aldık bakalım. iki üç gündür antrenmanlıyoruz. Bir YouTube için video yapayım dedim. Hem beraber seyredelim. Zevk veriyor, uçuyor. Bakalım, profesyonel, deneyimli bir kuş. Şimdi bizim nazarımızda. Biraz yerde dursun Tayfun'um, sonra kaldırırsın. İki ağız yavru büyüttü arkadaşlar. Ee, ilk ağız yavruları büyüttü, yeme düşürdü. İkinci ağız yavruları yumruk kadar yaptı arkadaşlar. Buğday kusmaya başladığında postaların altına aldım. Ezilmemesi lazım. Sistemli, profesyonel bir kuş. İyi. Bizi zevk veriyor. Yani bize zevk veriyor. Siz değerli kanal takipçilerimize de arkadaşlar paylaşayım istedim. Lütfen kanala abone olalım, yorum yapalım, like atalım değerli dostlar. Ee, boş bırakmayalım ee, kanalımızı değerli dostlar. Ben de sizlere elimden geldiği kadar güzel videolar, e, güzel içerikler paylaşmaya çalışıyorum değerli dostlar. Hüseyin Orhan arkadaşımızın bir biliyorsunuz e, kümes tanıtımı yapmıştık. YouTube kanalı açmıştı. Ona destek olursanız sevinirim değerli dostlar. E, çekilişi vardı. Lütfen abone olun ki çekilişe katıldığınızda abone değilseniz Hüseyin Orhan'a çekilişin bir anlamı yok. E, destek olalım arkadaşlar. Güzel de bir uçum videosu olur inşallah. Hep beraber de iyi seyirler diyerek seyredelim beyazımızı. Biliyorsunuz beyazın göğsünü yırtmıştı atmaca arkadaşlar. Dikmiştik. Ee, evet. Şimdi bakalım. Antrenmanla devam ediyoruz değerli dostlar. Evet. Haydi bismillah bakalım yavrum. Evet değerli dostlar. Kürler, aşılar bitti. Kuşları yavaş yavaş eşe atıyoruz. Tam eşe atma zamanı. Evet. Hadi bakalım. Beyaz da uçuyor beş dakikadır. Artık herhalde yavaş yavaş sokulmaya başlar buraya. Nasip olursa. Evet. Değerli dostlar, aşıları dediğim gibi kürleri hepsini bitirdik arkadaşlar. Çok şükür. Bundan sonra arkadaşlar kuşları eşe attıktan sonra mutlaka suluklarınızı iki günde üç günde bir su değiştirdiğinizde arkadaşlar suluklarını yıkayın kuşlarınızın değerli dostlar. En önemli faktör o arkadaşlar. Ne kadar çok suluklarını yıkarsanız kuşlarınızın çamaşır suyuyla temiz tutarsanız o kadar iyi olur arkadaşlar. on beş günde bir vitamin periyodik vitamin verme düzenini yakalayın. Aferin. Aferin beyaz. Allah beyaz güzel olacak arkadaşlar. Maşallah diyelim. Yine beyaz sokuldu. üç beş dakikada bir geliyor sokuluyor. Aferin. Hal ve hareketleri çok güzel arkadaşlar. İnşallah uçmaya devam eder. Biraz yukarıdan patlıyor ama oturtturacak kendini biliyorum. Aferin sana. Devam. Adetini de almaya başlıyor. Aferin.
Evet, beyaz yine görüktü arkadaşlar. Ya işte hamlığını alırsa çok iyi olur. O uçtuktan sonra te, atmacadan sonra diktik. İkiye ağız işte yavruyu büyüttü, yani ekeleştirdik. Hayvanı ilk uçumunda yine atmaca kovaladı yıktı yere. Yine bir on gün yatırdık arkadaşlar. Şimdi çok şükür artık formunu ve performansını yakalamaya başladı. Biz de uçumuna devam ediyoruz değerli dostlar. Evet, yavaş yavaş uçumunu alıyor. Şimdi sokulur tahminimce. Haydi bakalım beyaz. Gel bakalım, göster kendini. Aferin. Aferin sana kuş. Hadi bakalım gezmeye. Hadi gel, hadi gel. Gel gireceksin gel. Aferin sana. Sokul bakalım hadi gel. Aferin. Heh. Kaldır kafayı. Aferin sana. Aferin be kuş. Bir hamlığını alırsak Allah'ın izniyle hadi gezmeye bakalım. Girdi. Aferin. Sar. Aferin lan sana kuş. Vallahi var ya süper. Yalnız dabana ataydı var ya Tayfun. Çok uzun kaçardı ha. Hatırlıyor musun? Yavrulukta daban attığında nasıl kaçıyordu?
Ben de yapacak Serdar. Daha ikinci gün oldu.
Değil mi? İkinci teki. Hadi bakalım uçsun.
Aferin kızıma, gel. Gel kızım. Gel hedefine hadi gel. İyi ama Tayfun. Tam bir zeyif kuşu ha ya var ya. Seyir kuşu vallahi. Hop girdi bak hedefine. Aferin lan sana kuş. Kaldır kafayı. Aferin. Bir. İki. Aferin sana lan kuş. Çok güzel olacak ha. Aferin lan sana kuş. Devam. Aferin sana bas. Aferin sana kuş. Arkadaşlar ikinci teke hamlığına uçuyor kuş. elli beş dakikayı devirdi şu anda vallahi maşallah. Çok güçlü kuvvetli bir kuş. İki ağız yavru büyüttü. Hatta hatırlatabilirim. Atmaca vurmuştu biliyorsunuz arkadaşlar. Göğsünü dikmiştim. Geriye dönüp videolarıma bakarsanız görürsünüz. Aslında bir nevi yaralı kaplan bu. Aferin lan sana. Bir saat oldu. Bravo sana kuş. Biliyorum taklayı artıracaksın. Gücünü yakalamaya çalışıyorsun. Hamlığını bir alalım. Allah'ın izniyle çok güzel olacak. Aferin lan. İşte bu ya. Ha? Sen busun işte ya. Aferin sana lan kuş. Gel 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 gel. Gel. Çok yoruldun, hadi gel. Haydi gel. Aferin. Aferin sana. Yoruldu ama. İnecek artık. Allah, bir buçuk saat oldu ha maşallah. Hadi gel gel, çok yoruldun gel. Döndü mü, gidiyor mu? Gidiyor mu? İnmesi lazım, çok yoruldu. Aferin ha.
Devam diyor ne? Hadi bakalım. Bir buçuk saat bile geçtin. Devam et bakalım. Senin inişine kurban olayım ya. Maşallah. Arkadaşlar kanala abone olalım, yorum yapalım, like atalım. Değerli dostlar. Herkes sevgi ve saygıyla kalsın. Allah'a emanet olun. Değerli insanlar, görüşürüz.